Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çocuklarının bayıla bayıla yedikleri muhteşem bir donut tarifiyle geldim. Çikolatalı, şekerlemeli, muhteşem bir lezzet. Nasıl yapmışım? Hep beraber tarifine göz atalım. Öncelikle yoğurma kabıma bir adet yumurtamı alıyorum. Üzerine 3 yemek kaşığı toz şekerimi çırpıcı yardımıyla yumurtamı ve şekerimi kısa bir süre çırptıktan sonra üzerine bir bardak sütümü ve bir bardak suyumu alıyorum. Sütümüzün ve suyumuzun ılık olmasına özen gösterelim. Tarifimde kullandığım bardak ölçüsü 200 mililitredir. Çırpma esnasında bir yandan çırparken diğer yandan bir paket kuru mayamı ilave ettim. Bir fiske tuzumu ilave ediyorum ve ardından yarım su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Sıvı malzemelerimiz bu kadar. Ve ilave çırpmaya devam ederken bir tepeleme çay kaşığı tarçın ilave ediyoruz. Tarçın hamurun içine de girecek. Böylelikle gerçekten lezzeti muazzam olacak arkadaşlar. Sıvı malzemelerimizi çırptıktan sonra çırpıcımı çıkarıp hemen unumu ilave ediyorum. Ben toplamda 6 su bardağı un kullandım. Hemen şöyle elimle yoğurarak özlü bir hamur haline gelene kadar unumuzu da kontrollü ekleyelim arkadaşlar. Yumurtanın büyüklüğü, unun markası ve kalitesi değişkenlik göstereceği için kontrollü eklememizde fayda vardır. Sizlerin bir kaşık, iki kaşık eksik veya fazla un da olabilir. Gördüğünüz gibi ben de kontrollü bir şekilde ekliyorum. Güzel kıvamlı bir hamur elde edelim. Beni nerelerden seyrediyorsunuz değerli takipçilerim? Bana yazarsanız çok mutlu olurum. Beni merak edenler için ben İznikliyim. Bursa'da yaşıyorum. Yeşil Bursa'mızdan bütün takipçilerimize kucak dolusu selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Gördüğünüz gibi hamurumu ve 7-8 dakika kadar yoğurduktan sonra özlü ve güzel bir hamur elde ettim. Hemen kasemde toparlayıp sizlere de kıvamını gösterip üzerine strecimi çekiyorum. Strecimizi çekerken hava almayacak şekilde güzelce kapatmayı sağlayalım. Hemen üzerine bir mutfak bezi kapatıp mayalanmaya bırakalım. Gördüğünüz gibi benim bir saat gibi bir sürede mayam geldi. Hemen masama un serpip hamurumu çıkartıp orada şöyle kabaca toparladıktan sonra altına üstüne un serperek merdane yardımıyla açalım.
Dışarıdan almaya hiç gerek yok arkadaşlar. Evinizde yaptığınız hem sağlıklı hem daha lezzetli oluyor. İstediğiniz üstüne süslemesini de yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi çocuğunuz neyi seviyorsa hem beslenmesine koyabilirsiniz. Misafirlerinize de ikram edebilirsiniz. Ben fanusuma doldurdum. İnanın masamın üzerinde bırakıyorum. Gelen, geçen, gören herkes yesin diye. Ne çok ince ne de çok kalın açmıyoruz arkadaşlar. Tabii ki çok ince olmamasına özen gösteriyoruz. Benim bu şekilde kurabiye kalıplarım vardı. Büyüklüğünü bu şekilde ayarladım. Sizler isterseniz su bardağıyla veya küçük cam kaselerle kesebilirsiniz. Donutlarımızı da bu şekilde hamurunu açıp kesiptikten sonra tekrar yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime alıyorum. Orada da üzerini bir mutfak bezi kapatıp tekrar ikinci maya yapmaya geçiyorum. İkinciye de mayalandırırsak donutlarımız çok güzel bir şekilde kabaracaklardır. Hamurlarımızı kesiyoruz. Kıyılarından çıkanları tekrar yoğurup tekrar açabiliyoruz. Benim verdiğim ölçüden 30 adet donut çıktı arkadaşlar. Bunun bilgisini de vermiş olayım. Daha çok yapmak isterseniz ölçüyü ikiye çıkartabilirsiniz. Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçülerini videonun altındaki açıklama kısmına yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Çocukları olan anneler çocuklarınızı bu şekilde sevindirebilirsiniz. Donutlarımız kabarırken biz de hemen sos kabıma suyumu koydum. Üzerine benmari usulü eritmek için 120 gram çikolatamı ufalayıp çikolatamı erimeye bırakıyorum. Kısık ateşte erimesini sağlayalım. Gördüğünüz gibi benimki eriyor. Çikolatam erimeye devam ederken ben diğer soslarımı da hazırlayacağım arkadaşlar. Birkaç çeşit yapacağım çünkü. Hemen soslarımı yanıma aldım. Bir tabağımın içerisine yarım çay bardağı toz şekerimi, tepeleme bir kaşık çay kaşığıyla tarçınımı ilave ettim. Tarçınlı şekerli olarak hazırlayacağım. Süslemelerimin bir tanesi bu. Diğer bir tanesi bir paket şekerlemem var. Hemen onu da tabağıma hazırlıyorum. Bir tane de fındık parçacıklı arkadaşlar. Robota çektim fındıklarımı. Fındık olur, ceviz olur, fıstık olur. Elinizde ne varsa tek şekerlemeyle de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim donutlarım güzel bir şekilde tepsi mayası gelmiş. Hemen ocağımın başına geçip kızdırdığım yağı atarak kızartmayı sağlayacağım. Tabii ki kızdırdığım yağ derken çok yağımızı kızdırmıyoruz arkadaş. Lokma pişer gibi veya kızartma yapar gibi o derece yüksek ateşte pişirmiyoruz. Ocağımızın altı kısık olacak. İlk etapta açıyoruz yağımız kızdıktan sonra.
Çok kızmadan donutlarımızı atıp gördüğünüz gibi altı üstü nar gibi olana kadar kızartmaya devam ediyorum. Gerçekten komşumun çocuklarına da verdim. Bayıldılar arkadaşlar. O kadar mutlu oldular ki. Dışarıdan alacağınız 2-3 tanenin fiyatına inan ki evde 30-40 tane yapabilirsiniz. Saklama kabınıza koyun. Çocuklarınız gidip gelip sağlıklı bir şekilde yesinler. Kızarttıklarımızı hemen çıkarıyorum. Burada şekerli ve tarçınlı sosumuza batırmak için sıcak sıcak kullanmak lazım. Onun için burada komşuma bırakacağım. Son atıyorum bunları. Hemen komşuma kızartması için bırakacağım. Ben hemen soslarını sürmeye geçeceğim. Gördüğünüz gibi elim yana yana şekerli ve tarçınlı sosumuza batırıyoruz süslememizi iki tarafını da. Elim yansa da bunu sıcak sıcak, sıcak olmazsa donutlarınız şekerli ve tarçınlı harcımız donutlarımıza yapışmayacaktır arkadaşlar. Bunun bilgisini de sizlere vermiş olayım. Sade çikolatalı, fındıklı, şekerlemeli ve şekerli tarçınlı yapıyorum. Hemen size göstermek için birkaç 2-3 tane şekerli tarçını yaptıktan sonra hemen şekerlemeli olanı yapıyorum. Çikolataya bandırıp şekerlemeye bandırıyoruz. Bu şekilde yaptığınızda tabağınızda kısa sürede çikolatanız donma yapacaktır. Çikolataya bandıracağınız donutlarınız soğukta olsa bu şekilde olur. Sıcak olarak bandırdığımızı şekerli ve tarçınlı suyumuzda arkadaş, sosumuzda arkadaşlar. Diğerini de tekrar çikolataya ve fındık parçacıklarına batırıyorum. Sizlere fikir olsun diye birkaç çeşit göstermek istedim. Sizler nasıl severseniz o şekilde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi komşum pişirdiklerini getirip yanıma bıraktı. Komşuma da buradan teşekkür ediyorum. Bana yardımcı olduğu için bu kısımda. Komşuluk önemli değil mi arkadaşlar? Bilmiyorum, biz komşularımızla iyiyiz. Güzel bir komşuluğumuz var apartmanımızda. Bütün komşularıma buradan teşekkür ediyorum. Sizin komşuluklarınız nasıl, güzel mi? Bana da yazarsanız çok sevinirim. İnşallah sizler de bizim gibi komşularınızla çok iyi olmuş olursunuz. Gördüğünüz gibi ben donutlarımın hepsini pişirdim. Sade çikolatalı, şekerli tarçınlı, fındıklı ve şekerlemeli olarak 4 çeşit yaptım arkadaşlar.
Sizler donutlarımı izlerken ben de yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk, bereket nasip etsin. Hemen bu arada sizlere donutlarımın da iç yapısını gösteriyorum arkadaşlar. İç dokusunu gerçekten çok güzel oldular, yumuşacık oldular. Bana ve tariflerime güvenerek gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmanız için bildirim zilini açmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyor olacağım. Sizin beğeni ve yorumlarınız bizlerin daha büyük kitleye ulaşmasını sağlayacaktır. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle kendinize ve sevdiklerinize, hatta ailenize çok çok iyi bakın.